Bodrum'da etkili olan toz taşınımı nedeniyle görüş mesafesi düştü. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada yurdun batı ve kuzey kesimlerinde toz taşınımının etkili olması beklendiği bildirilmişti. Toz taşınımı Bodrum'da da etkili oluyor. Toz nedeniyle ilçede görüş mesafesi düştü. Torba bölgesinde ise sabah saatlerinde toz taşınımının yanı sıra sis de etkili oldu. Çoğunlukla sonbahar ve ilkbaharda Akdeniz'de oluşan bazı alçak basınç sistemleriyle özellikle Kuzey Afrika'dan gelen toz taşınımıyla olan bu olay, çöl üzerinden kalkan yapıların üzerimize doğru gelmesiyle yaşanır. Yani güneyli rüzgarların oluşmasıyla meydana gelir. Türkiye, Afrika ve Orta Doğu kaynaklı çöl tozlarından etkilenir. Türkiye'ye olan toz taşınımı, Basra alçak basınç merkezinin daha etkili olduğu sonbahar, ilkbahar ve yaz aylarında daha yoğun yaşanır. Ayrıca Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli, başlıca iklim değişkenlerinden biri olan atmosferik aerosollerin çok önemli bir bileşeni olarak tozu kabul etmektedir. Bölgemizde bulunan ülkeler toz fırtınasına yüksek oranda maruz kalır ve ciddi şekilde etkilenir. Güncel iklim öngörülerine göre kuraklığın sıklığı ve şiddetinin artmasıyla beraber toz ve kum fırtınalarının daha yoğun yaşanması bekleniyor.